Merhaba Merve Hocam, hoş geldiniz. Bayram yaklaşıyor. Bayram öncesi size birkaç soruyla geldim. Ramazan boyunca düşük tempo ile çalışan metabolizmamızın bayramda sağlıklı şekilde normale dönmesi için ne tür besinler önerirsiniz?
Burada aslında öğün sayımızı birden fazlalaştırmamamız belki önemli olabilir. Çünkü bayramda hani mümkünse her gittiğimiz kapıda bir şeyler yiyerek devam etmiş olduğumuz bir bayram geçiriyorsak eğer ya da tatile gitmişsek ve doğal olarak hani bu tatilin bütün nimetlerinden <laughs> faydalanayım şeklinde tabaklarımızı dolduruyorsak o zaman evet ne yazık ki 17-18 saatlik açlığı yaşamış olan bir bedeni birden fazlaca yiyecekle muhatap etmiş oluyoruz. Doğal olarak çalışmıyor. Problemler, işte konstipasyon gibi bağırsaklarda yavaşlık, hızlılık vesaire gibi farklı problemler söz konusu olabiliyor. O yüzden öğün sayısı bir yavaşça artması gerekiyor. Öncelikle belki buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de yiyecekler konusundayken hani yavaş çalışmış olan bedene ağır böyle yağı, şekeri çok yoğun olmuş olan yiyecekler verdiğimizde tabii ki sindirim kapasitesini sağlayamıyor ve yine problemler açığa çıkıyor.
Bayramda aşırı yemekten kaynaklı şişkinlik, hazımsızlık gibi rahatsızlıklar yaşayanlara tavsiyeleriniz nedir?
Şöyle genel anlamda posa içeriğini arttırmalılar. Çünkü hani bayramda sebze yemeği yiyen duydunuz mu? Bayramda salata yemeği yiyen, salata yiyen daha doğrusu yok. Bayramda meyve yiyen de yok. Bayramda börek yiyen var, pasta yiyen var, tatlı yiyen var. Ama orada posamız o kadar çok düşüyor ki aslında hazımsızlık bundan dolayı olmuş oluyor. Hani birazcık o posayı yüksek tutmayı amaçlasak ya da işte bayram yemeklerimizde bile birazcık olsun bu hazırladığımız aslında sunduğumuz yiyeceklerdeyken bile işte mercimek köfteleri olabilir, falafeller olabilir. Yani biraz posayı ön plana almış olsak lezzetin ya da yağın, şekerin önüne almış olsak aslında hazımsızlık problemlerimiz azalır. Fakat diyelim ki var hazımsızlıkla ilgili problemimiz ve bunları başaramamış olduk. Orada da biraz rahatlatıcı beslenmek önemli. Yine yağı, şekeri azaltacağız ama bu noktadayken biraz yine bitki çaylarından faydalanabiliriz. Ramazan'da akşam tüketmemizi önerdiğimiz bitki çayları olan ada çayıdır, işte papatyadır vesaire gibi hani çaylardan faydalanabiliriz. Mikrobiyotamızı dengede tutmak için takviye alabiliriz ya da probiyotik içerikli olan besinlere birazcık yönelebiliriz. Ve su tüketimimiz yine çok önemli. Bayramda özellikle dışarıda olduğumuz için su tüketimini çok ihmal ediyoruz açıkçası. O yüzden suyu, sebzeyi, meyveyi unutmadığımız sürece, posayı ve su kaynaklarını hani mümkünse ön plana aldığımız sürece hiçbir problem yaşamayız.
Bayram tatlıları ve çikolata gibi şekerli ikramların sınırı nasıl olmalı?
Şöyle, bu aslında bireysel olarak değişir. Yani hani kişinin boyuna, kilosuna, yaşına vesaire göre değişecek olan bir bilgi ama genel itibariyle şöyle söyleyebiliriz. Hani ben hep diyorum ki seçici olun. Yani Ayşe teyzenin böreği güzel, orada onu yiyeyim kesin. Ama işte Fatma teyze de Hayriye teyze de yemeyeyim ben bunu. Yani ya da tatlıyı şurada yersem daha güzel olur gibi. Mümkünse seçici olmak gerekiyor. Gittiğimiz yerde sadece ev sahibine ayıp olmasın diye tırnak <laughs> içinde söylüyorum. Hani sürekli boş kaloriler almamalıyız. Hani buna bir dikkat etmemiz gerekiyor. Ve günlük mesela tatlı yiyorsak karşılığını ödemeliyiz aslında. Hani her seferinde buna dikkat edelim. Nedir karşılığı? Ekmeğimizden, meyvemizden, yağımızdan çıkartabiliyoruz mu? Yani çünkü çok aşırı derecede mesela kızartılmış bir tatlı düşünelim. Tulumba düşünelim mesela. Çok yağ, çok şeker içeriği fazla. Hani sen bunu oturup eğer ki 10 tane, 15 tane yediysen ya da işte lokma vesaire gibi geleneksel tüketilen yiyeceklerde o zaman karşılığını diyetinden veremezsin. Çünkü çok fazla yağ ve şeker içeriği olmuş olur. Ama buradayken sütlü tatlılar olabilir, revaniler olabilir, baklava bile hani görece miktara dikkat ettiğimiz sürece olabilir. Bunları yediğinde karşılığında ekmeğini, meyveni bırakabiliyor musun? Mesela bir sütlü tatlı yediğinde bir dilim ekmeğini, bir porsiyon meyveni, bir porsiyon da süt grubunu, bir bardak süt yoğurt gibi bırakmış olman gerekiyor. Bunları çıkarttın. Tamam, ilk girdiğin evde yedin, bunları çıkarttın. İkincisinde de yedin, çıkarttın. Peki senin sütün bitti, meyven bitti. Hadi ekmek hakkından biraz var ama devamı yok. O zaman ne yapacaksın? Orada durmayı bileceksin. Çikolatalarda 1-2 tane gibi düşünebiliriz yaklaşık olarak ortalama bir diyette.
Bayramda yapılan çok hatamız var ama bayramda sık yapılan beslenme yanlışlıklarındaki en önemli yaptığımız yanlış nedir hocam?
En hata yemek yememek bence. <laughs> Yani burada eğer en hata diye hani bunu etiketleyebilirsek hani yemek yememek. Çünkü yani nasıl olsa gezdiğim yerlerde yiyorum mantığıyla yemek yemiyoruz ama aksine hani bizim dört yapraklı yonca dediğimiz bir model var. Et grubu, sebze grubu, tahıl grubu ve süt yoğurt grubu olacak şekilde 4 tane yaprağı var. Şimdi biz bir misafirliğe gittiğimizde yani en fazla meyve ve ekmeği tamamlayabiliriz. Ne et grubunu tamamlayabiliriz, ne sebze grubunu tamamlayabiliriz. Çoğunlukla süt grubunu bile tamamlayamayız. Hani bunların hiçbiri olmamış olur. O zaman bizim bu yoncalar ne yazık ki tek yapraklı ya da iki yapraklı kalmış olur. O yüzden ne yapacağız? Sabah kahvaltımızı, öğlen yemeğimizi, akşam yemeğimizi hepsini yiyeceğiz. Sadece burada ekmek grubundan, meyve grubundan birazcık çıkartacağız. Hani onları evdeyken tüketmeyeceğiz. Onun yerine gittiğimiz birkaç misafirlikte bu tatlı börek veya diğerleri sarma vesaire gibi haklarımızı yiyerek de bunu tamamlayacağız. Yemek yememek bence en büyük hata.
Bayramda en çok tüketilen içeceklerin başında çay ve kahve geliyor. Bunların sınırı nasıl olmalı?
Günlük kafein sınırımız var aslında. Hani bu çay kahve konusunda günlük 300 miligram kadar kafeinin üstüne çıkmamak sağlık için çok önemli. Bu da 1-2 fincan kahve 5-6 bardak çaya denk gelmiş oluyor yaklaşık olarak. Ve bunun bayramı, bayram olmayan zamanı falan yok. Beden aynı şekilde uyanıyor, aynı şekilde çalışıp uyuyor. O yüzden bayramda da buna dikkat etmekte fayda var. Diğer seçeneklerimizi ayran, soda gibi içeceklerden tüketmemiz daha faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.